Sen Defne'yi ara da mesaj at. Konumu gönder. Pasaportumu getirdiğinde haber verirsin. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz derken mavi kafa.
İçeri gidiyorum işte. Burada kalıp da seninle bekleyecek halim yok herhalde. İçeride Aslı'yla beklerim.
Kızım sen manyak mısın? Manyak taklidi mi yapıyorsun? Ben niye bekliyorum burada?
Ya ben niye hiç tanımadığım bir adamı arkadaşımın evine davet ediyorum acaba?
Bak şimdi gözlerim yaşardı ya. Sen o hiç tanımadığın adamla bütün İstanbul'u dolandırdın bugün, hatırlıyor musun?
He ya. Üstelik bu adam dolandırıcı. İyi oldu hatırlattın. Görüşmemek üzere laskopat.
Mavi kafa!
Ne?
Sen şimdi beni içeri almıyor musun?
Zeki adamsın sen.
Eminsin.
Hiç olmadığım kadar.
Hani şimdi sen diyorsun ki Polat hayvanlaş.
Sen zaten öylesin.
Yani şimdi sen kazandığı maç iptal edilen Trabzonspor gibi ol diyorsun, öyle mi?
Sen gol yemeye alışıksındır. Sana komaz diyorum.
Yani sen bayağı Karadeniz kaplanını sahaya sür diyorsun, öyle mi mavi kaplan?
Sen anca sahada nal toplarsın diyorum.
Kaptanın seyir defteri. Kaşınan var dediler, kaşıdık. Aç ula o ağzını. Ağzını açarsan yemin ediyorum kırarım ağzını burnunu. Neydi kızın adı, Aslı mı? Aslı! Selamun aleyküm Aslı kardeş. Hatırladın beni düğünde?
Hatırladım da.
Heh tamam bak gördün mü, yabancı değilmiş. Gördün mü? Bir de dışarıda bekle diyorsun. Nereye geçiyoruz?
Şuradan geçiyoruz.
Ulan sus! Hala ağzına sıkmışım dedim ya. Siz karısın ya, bir sus da. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ben de sizi bekliyordum.
Abi iyi ki buradasın. Bu adam kaçırdı beni.
Ula Allah yazdıysa bozsun.
Hiç sallama Nehir. Bu adamla neler çevirdiğini biliyorum. Defne'den pasaportu istediğini de biliyorum. Şimdi konuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.